Bu kadar parayı ne yapacaksın küçük bey?
Okul takımına forma alınıyor. Sonra yeni top lazım. Futbol ayakkabıları da eskidi.
Tamam, tamam, al bakalım.
Sağ ol babacığım.
Siz küçük hanım?
Çikolata babacığım.
Hmm. Al, bir lira da sana.
E, bir lira da dondurma parası.
Hmm. Hadi durmayın.
Neredeydin dün gece?
İş toplantısında.
<laughs> Yersen tabii. Yani pavyon pavyon, meyhane meyhane dolaşıp o büyük aşkınızı unutmaya çalıştın ha?
Hayır, yaşadım.
Yok canım. Demek o hizmetçi kılıklı karının hayali daha kuvvetle canlanıyor kafanda. <laughs> Romanlara geçecek aşkınızın şerefine beyefendi. <laughs> Pardon sevgili kocacığım.
Hizmetçi kılıklı karı dediğin kızla sabaha kadar beraberdik.
Ya, randevu evinde mi yoksa umumhanede mi ha?
Hayır, kendi evimizde.
<laughs> Senelerden sonra bulunan bir sokak karısının şerefine, bir, bir metresin şerefine kocacığım.
Bir daha kocacığım kelimesini kullanamayacağın için fırsat varken bol bol sarf et.
Demek bizi bırakıp gidiyorsun.
Sizi değil, sade seni.
Piçlerinizi de alıyorsunuz demek.
Kendi öz çocuklarına piç diyen bir ananın yanında kalmalarını doğru bulmuyorum.
Demek bu kadar kolay olacak ayrılmamız, öyle mi? Demek seni böylece bırakacağımı sanıyorsun ha?
Beni işimle tehdit ediyorsan al milyonlarını başına çal.
Sadece aşkınızı yiyerek mi aç karnınızı doyuracaksınız beyefendiciğim? Tabii babam hayatta olsaydı...
Hiçbir şey fark etmezdi. Bütün hayatında bir köle, bir esir gibi kullandı beni. İşinin emin ellere teslim edildiğini anladığı an yetmedi esaretim karşıma seni çıkardı, seni. Kimsenin yanına yaklaşmaya cesaret edemediği yılışık, züppe, aşağılık bir ayyaşa. Sana bir koca, bir kurban bulmak lazımdı. Senelerin minnet borcunu kocan olmakla ödedim sana. Senelerce bir parçacık şefkat, biraz samimiyet, bir lokmacık insanlık aradım o taş kalbinde. Ama nafile. Körü körüne itaat edecek bir zavallı lazımdı sana. Babanın milyonlarıyla satın alınmış zavallı. Arzu ettiğin zaman iğrenç dudaklarını içki şişesinden ayırıp ağzına dayayacağım bir aşk kölesi. Sevgi, saygı, aile hayatı, fedakarlık her şey fazla geldi sana. Çocukları bile sırf bir gösteriş, bir sosyete havadisi olsun diye getirdin dünyaya. Çünkü, çünkü milyonların vardı ve bu milyonlarla satın aldığın insanlara her şeyi yaptıracaktın.
Gene de yaptıracağım.
Herhalde bana değil. İki saate kadar gidiyorum kızım.
Hay hay, yalnız önce aramızdaki şu borcu halledelim.
Ne borç?
Ay haberiniz yok muydu beyefendiciğim? Oh, pardon sevgili kocacığım. Avukatım her şeyi anlatır size.
Elimizdeki bazı senetlere göre tam bir milyon borcunuz var Güner Hanım'a.
Çıldırdınız mı siz?
<laughs> İşte bakın kendi imzanız.
Ama bunlar, bunlar muazza, ticari bir kredi işinde vermiştim amcama.
Alacaklı olarak Güner Hanım'ın adı yazılmış yanlışlıkla, borçlusunuz kendisine.
Ama bu şantaj, alçaklık.
Sadece kanuni bir hak. Ayrılmak istediğiniz takdirde önce bu borcu ödemeniz lazım gelecek. Kararınızı bekliyorum beyefendi.
Aramızda sevgi, saygı, hiçbir insanın rabıta yok. Öyle olduğu halde gene yaşamaya razısın benimle.
Bir şey unuttun Kemal. Seni o adi sokak karısına bırakmamak zevki. Az şey mi bu? Üstelik ben de kadınım Kemal. Ne olursa olsun seviyorum seni. Kimseye bırakmam, anladın mı?